Kopma noktasına gelen ilişkilerde bu durumda ne yapılması gerekiyor? Yani bir şeyleri kurtarmak istiyorsa kişiler.
Biraz daha farkındalığı olan ve geçinmeye gönlü olan çiftler böyle bir sorunumuz var ve bu sorunu nasıl çözebiliriz diye bir yardım arayışına giriyor. Eğer ki gerçekten beklentiler ve duygular ortaksa tabii ki bunun bir çözümü var. Yani ilişkide yapılabilecek doğru hamlelerle birlikte o iletişim, ilişki toparlanabiliyor. Beklentilerimizi doğru, net bir şekilde ifade etmek. Hep kullandığımız bir tabir vardır. Sen dili değil, ben dili diye. Karşı tarafı suçlamaktan ziyade ben ne hissediyorum? Senin bu yaptığın şey, bu hareketin, beni dinlememen bana nasıl, ben bunu nasıl duyuyorum, nasıl hissettiriyor? Kendimizi anlatmaya çalışmak biraz daha partnerimize ve bunu doğru zamanda yapmak. Bazen iki taraf da iletişim için müsait olmayabiliyor. Yani bir taraf çok yorgun oluyor, kafası çok dolu oluyor. O anda duygusal ulaşılabilirlik olmuyor. O yüzden biraz daha bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Sorularımızı net bir şekilde sormak ve geçmiş ilişki deneyimlerimizi güncel ilişkilere taşımamak. Bu da çok fazla yapılan bir şey özellikle. Geçmiş ilişkilerle kıyaslamamaya çalışmak. İlişkiyi o anın içinde değerlendirmeye çalışmak çok çok önemli.